Zatürre için yeni potansiyel ilaç hedefi keşfedildi. İsveç'teki Karolinska Enstitüsü'ndeki araştırmacılar yakın zamanda keşfedilen bir inflamatuar arabulucu olan interlökin-26'nın zatürrede önemli bir rolü olduğunu ve bakterilerin öldürülmesine katkıda bulunduğunu bildiriyor. Çalışma Immunology and Microbial Immunology adlı bilimsel dergide yayınlandı. Zatürre nedir? Bakteriyel akciğer enfeksiyonu dünya çapında hem çocukları hem de yetişkinleri etkiler ve her yıl milyonlarca insanın ölmesiyle dünyanın birçok yerinde erken ölümün yaygın bir nedeni olmaya devam etmektedir. Daha etkili tedavilerin geliştirilmesini kolaylaştırmak için Karolinska Enstitüsü'ndeki araştırmacılar pnömonide yer alan immünolojik mekanizmaları karakterize etmeye çalışıyorlar. Yeni çalışma interlökin-26 adı verilen bir enflamatuar aracın insanlarda bakteriyel pnömonide kritik bir rol oynadığını göstermektedir. Son 10 yılda interlökin-26 patojenlere karşı ilk savunma hattımız olan doğuştan gelen bağışıklık tepkisinde önemli bir oyuncu olarak ortaya çıktı. Sağlıklı insanların hava yollarında bol miktarda bulunur. Bakteriyle karşılaşıldığında akciğer hücreleri ve beyaz kan hücreleri tarafından interlökin-26'nın artan salınımı uyarılır. Araştırma nasıl yapıldı? Bakteriyel pnömonili hastalardan alınan insan akciğer dokusu ve hava yolu örneklerini inceleyen araştırmacılar, interlökin-26'nın bağışıklık sistemi üzerinde karmaşık modülatör etkiler uyguladığını ve proteinin pnömoniye neden olduğu bilinen bakteriyi doğrudan öldürdüğünü gösterebildiler. Araştırma bize ne kazandırdı? Karolinska Çevre Tıbbı Enstitüsü'nde araştırmacı olan başyazar Karl-Hans Ç., antibiyotikler pnömoniyi tedavi etmek için yeterli değil ve antibiyotik direnci artan bir sorundur ve araştırma bu küresel öldürücü hastalığın biyolojik tedavilerine olan ihtiyacı vurgulamaktadır. Bulgularımız interlökin-26'yı biyolojik tedavi için yeni bir potansiyel hedef olarak konumlandırıyor, pnömonideki rolünü hak ettiğini vurguluyor ve daha fazla değerlendirilmesi gerektiğini söylüyor dedi.